Padok TV'den iyi akşamlar. Ben Naim İşgören, program partnerim Hakan Çakmak ile birlikte karşınızdayız. Şanlıurfa programını sizler için yorumlayacak Hakan Çakmak. Ben de naçizane sizler için bir şablon hazırladım. Uzun zamandır Şanlıurfa'ya bir şablon hazırlamıyordum.
Ah!
Sana da sürpriz oldu bu Hakan abi.
Evet, gerçekten ters bir şey.
Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Göreceğiz. Ama güveniyorum şablonuma. Bakalım kısmet. Hoş geldin abi, nasılsın?
İnşallah. Hoş bulduk. Sen nasılsın?
İyi abi, çok şükür iyiyim. Bugün iyiyim biraz da.
Bugün pazar benim biliyorsun yoğun günüm.
Bugün pazar.
Galop günü.
Senin yoğun günün, benim de yoğun günüm ama yine de ben bugün biraz daha iyiyim yani. Biraz sabah uyudum azıcık.
Ben de iyiyim ya. Dinlene dinlene çalıştık. Güzel oldu.
Hakan abi, vaktimiz de geçti, verdiğimiz saatten biraz geç kaldık. Yarışı bekledik. Nedeni bu dostlar. Ama Şanlıurfa'da 78 atın start aldığı bir program var. 6 koşulu bir program. Birinci koşuyla birlikte 6 ganyanın startını vereceğiz. Nitekim kalabalık mücadeleler bizi bekliyor Şanlıurfa'da.
Hı hı.
İlk iki ayak özellikle kalabalık yarışlar. Daha sonrası biraz daha hafifliyor ama son ayak yine 15 atla kapanışı yapacağız Şanlıurfa'da. Başlayalım müsaade edersen.
Tabii buyur.
Birinci koşu altı ganyanın ilk ayağı. Handikap 16 dişilere ait bir mücadele. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1300 metre kum pistte start alacaklar. 3 kusursuz güç, 4 Yemen güzeli ekür olarak start alacak. Kusursuz güç biliyorsun, çok yakından tanıyorsun sen de.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Nasıl başlayalım altılıya Padok TV'de?
Valla öncelikle şunu söyleyeyim. Şanlıurfa programı kolay bir program değil. Bence her sonuca gebe bir program. Para verecek gibi gözüküyor baktığım zaman. Derinlemesine inceledik. Zaten koşular gördüğün üzere Naim sen de çalıştın. Kalabalık.
Evet.
Yani bir de burada kazanan safkanlar sırayla oluyor genelde Şanlıurfa'da. Yani birçok safkan arka arkaya kazanmıyor. O yüzden biraz zorladı bizi. Fotomaç gazetesine ben yarın Bursa değil Şanlıurfa yazdım. Onu da söyleyeyim. Favorim burada 8 numara Leyla Nur olacak. Naim. Leyla Nur şöyle baktığımız zaman yaklaşık bir sene sonra, bir seneden biraz daha fazla zaman sonra bir yarış gördü. Diyarbakır'da ardından bir ikincilik yaptı. Bir de kazandı. Ama Şanlıurfa istatistiğine baktığımızda ilginç bir istatistik karşımıza çıkıyor. 12 yarış, 4 birincilik, 3 tane ikincilik. O yüzden formu da yükselen bir Leyla Nur'un ben ilk sıradan kuponlara yazılması taraftarıyım. 5 numaralı Atik Bey kızı tabela dışında kaldığı yarışların ardından bir üçüncülük elde etti. Bugün mutlaka değerlendirilmeli diye düşünüyorum. 1 numaralı Boyacı'nın Aşkı kilosu 63 olsa da bu grupta her zaman söz sahibi olabilir ki hem listeliyle koşacak bir Kayızberk temsilcisi. Yani biliyorsun ki Kayızberklerin kiloyla falan alakası yok yani.
Evet.
Kilo fark etmiyor. Kaldırıyorlar, kazanıyorlar.
7 numaralı Çeke Çeke bir Kayızbert daha. Ona da bir şans vereceğim. Necmi Altın tercih demiş. Ve 12 numaralı Berfin Kızı. Bomboş kilosuyla son günlerde artırdığı form ama sık koşuyor gibi gözükse de ben bugün bir şans hak ettiğini düşünüyorum. 8 Leyla Nur, 5 Atik Bey Kızı, 1 Boyacı'nın Aşkı, 7 Çeke Çeke ve 12 numaralı Berfin Kızı. Ben her kuponda olmasını tavsiye ediyorum bu 5 safkanın. 2 tane cazip atım var. 14 numaralı Gülayfer. Son koşusunda kıpırdandı. 50 kilo koşuyor. Ve 2 numaralı Eslina. Aman dikkat. Gökhan Ormancı olsaydı Eslina aşağı, Eslina yukarı.
Evet.
Muhtemelen favori verecekti. Onu da analım burada. 2 numarası Eslina'yı verelim. 8, 5, 1, 7, 12'nin altına yerimiz varsa çizginin altına 14 ve 2'yi yazalım.
Evet, bir ekonomik şablonlara ve geniş şablonlara isimlerini aktardı Hakan Çakmak sırasıyla. Ben de favori 8 numara Leyla Nur olacak. Ferit Yardımcı ile start alıyor. 53,5 kilo. Ferit'i bu kilolarda çok nadir görürüz Hakan abi.
Evet, doğru.
Yani bu ata bu kiloyla bindiyse muhtemel kazanacak.
AGF'de yüksek çıkacak muhtemelen.
Yani inanıyordur. Aynen öyle. Ortalama puanda da birinci at çıkmış. AGF'si de belki hani çok yüksek çıkacağını düşünmüyorum 14 atta.
35'ler falan çıkar abi. Öyle.
O kadar bile çıkmayabilir. Yani bilmiyorum ama hani kilodan baz alırsanız Leyla Nur'a çok inandığını görebilirsiniz Ferit Yardımcı'nın. Ama kalabalık bir mücadele ve zorlu koşuda gördüğümden dolayı at yazdım. 1 numaralı Boyacı'nın Aşkı, ben bu ismi Kocaeli'de, Bursa'da, yani Ankara'da her yerde oynadığım bir isimdi. Kısa mesafeleri iyi koşuyor. 63 olsa da Vedat Kızmaz'la çok iyi anlaşıyor. Beyaz bayrak aynı yapabilir. 7 numaralı Çeke Çeke Necmi biniyor. Bir önceki iki yarışı birinci. 12 numara Berfin Kızı 50 kilo bomboş Burhan Sarıdal 4 gün arayla koşsa da ve 2 numaralı Estrina o da 4 gün arayla koşsa da bu ismi gördüğümde Gökhan abi aklıma geldi. Ali Şenvar formda apranti ile start alacak. 8-1-7 12-2 ekonomik şablonlara önerim. Daha sonrasında geniş şablonlar için 5 numara Atik Bey Kızı ve 6 numaralı Alan Koz. Bu iki isme dikkat çekmek istiyorum. Geniş şablonlarda bu iki ismi değerlendirebilir.
Evet.
İkinci ayak handikap 16. 4 yaşlı Arap tayları 1900 metre mesafede start alacaklar. 4 numara Pekkurt Bey'i, 10 numara Baba Mahir ekürü olarak start alacaklar. İkinci ayakta neler söyleyeceksin?
Daha zorlu bir koşu olduğunu düşünüyorum ikinci ayağa. Biraz tempolu gideyim. Sizin yayınınızı saat başı yazmıştınız değil mi? Onu da fazla Metin abi bekletmeyelim. Biraz saksakta.
Evet, onda.
5 numaralı İbiş Bey. Formu çok iyi. İsa Yavuz'da ilk sıradan kuponlara yazılmalı diye düşünüyorum. 3 numaralı Dikme Ası bu grubun iyi safkanlarından bir tanesidir. Ferit Yardımcı ile start alacak ki Safkan son koşusunda Mehmet Emin Doğan'la 2000 metre mesafede burada kazanmıştı 59 kiloyla.
1 numaralı 4 Nal Bey'i çim pist yarışını görmezden geliyoruz. 9 numaralı Hilvanlım, o da formda son iki koşuda arka arkaya başarılı performanslar sergiledi. Hilvanlım Alişan Bahar biniyor. Alişan Bahar son iki koşusunda Alişan Bahar'dı. Ondan evvel 5 4 evvel de Alişan Bahar'dı. Kazanıyor yani bu atla. O yüzden pist ayırmayan bir safkan.
Evet.
Onu yazalım. 12 numaralı Uçan Karlı Güzel takip atlarımızdan bir tanesi. 52 kilo koşuyor. Mutlaka değerlendirme sonlarda çok kuvvetli gelebilir. Ve 6 numaralı Yeltay Bey. Yeltay Bey de zaten Ankara'daki yarışlarından sıkça hatırlıyoruz. Daim biz bu atı çok da oynadık. Ona da bir çarpı atıyorum ben. 5, 3, 1, 9, 12 ve 6 numaralı safkanlar yine o ilk ayakta 5 attı, ikinci ayakta 6 at. Ekonomik kuponlara önereceğim isimler ama geniş kuponlarda yerimiz varsa 3 isim daha yazacağım. Daha zorlu görüyorum bu koşuyu. 16 handikap. 4 numaralı Pekkurt Bey'i 2 kilo avantajı var. 13 numaralı Alev Saçan 51,5 kilo Necmi Altın. Bu enteresan bir.
Evet, bu da enteresan.
Evet.
Evet.
Çok enteresan. Onu da yazıyorum. Ve 7 numaralı Uzun Yol. Uzun Yolda 5-5-5 ama ben bu tarz gruplarda her zaman söz sahibi olabileceğini düşünüyorum. Ona da bir çarpı attım. 5, 3, 1, 9, 12, 6. Her kuponda olsun. 4, 13 ve 7 geniş kuponlarda yer alsın ama 13 numaralı Safkan'ın deklaresi ilginç bir deklare.
Haklısın. 51,5 kilo Necmi Altın çok enteresan. Yukarıda Ferit Yardımcı'nın 53,5 kiloya binmesi gibi bir şey. Hatta daha da enteresan diyebiliriz. Benim favorim 7 numaralı Uzun Yol olacak. Ard ardına yaptığı 5.liklerine bugün birincilikle taçlandırabilir. 1 numaralı 4 Nal Bey'i yine Apprentice idaresinde formda bir isim. Yazılmalı 3 numaralı Dikme Ağası Ferit biniyor. Son yarışta kazanmış. Ortalama puanı da yüksek çıkar. AGF tablosunda da yüksek çıkacak diye düşünüyorum. 5 numaralı İbiş Bey, onu hani çok buralardan, Kocaeli'lerden, İstanbul'lardan hatırlıyoruz. Ama son 5 yarış gerçekten formda Hakan abi. Yani bugün İsa ile start alacak.
Evet.
Kazanma şansı yüksek diye düşünüyorum. 6 numaralı Yeltay Bey. O da Mehmet Emin Doğan'la start alacak. Bu 5 ismi ekonomik şablonlara öneriyorum ama 4 ismim daha var. Zorlu gördüğüm bir diğer yarış burası da. 14 numaralı Aynalı Çarşı. Burhan Sarıdal 50 kilo. Yukarıda da 50 kilo Burhan Sarıdal önermiştik.
Evet.
Dikkat diyelim. 12 numaralı Uçan Karlı Güzel. Son yarışı ikincilik üstüne koyarak devam eden bir grafiği var. Yazılmalı. 9 numaralı Hilvanlım. Ben de bugün biraz aşağılarda kaldı. Geniş şablonda kaldı. Formda bir diğer isim ve 13 numaralı Alev Saçan. Onu da 51,5 kilo Necmi altında değerlendirmek istiyorum açıkçası. Bir de onu ekledim geniş şablonlara. 7, 1, 3, 5, 6 çizgi 14, 12, 9 ve 13 yarıştaki sıralamam olacak. Zorlu bir diğer yarış.
Evet.
Evet, 3. aya geçelim. 15 handikap dişilere mahsus 3 yaşlı Arap tayları 12 tay start alacak. 1300 metre mesafede neler söyleyeceksin abi?
Son koşusunda Diyarbakır'da Kravcısından uzak yemiş olmasına rağmen Ferit Yardımcı'nın aile atı ekibin kızı. Ben ilk şansı ekibin kızına veriyorum. Form durumu gayet iyi. Bugün çok daha etkili bir performans bekliyorum ve kuponlara ilk sıradan yazılmasını tavsiye ediyorum. 3 numaralı Kravcısı çok enteresan bir safkan Naim. Son 3 koşusunun, son 4 koşusunun 3'ünü kazandı.
Evet.
Çok kapasiteli bir safkan. Şimdi şöyle bir baktığım zaman Urfa'da yarış hayatına başladı. İkincilikle başlıyor. Ondan sonra Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır hep iyi koşuyor. Diyarbakır'da da kazanıyor. Elazığ'a geliyor. Elazığ'da kazanıyor. Diyarbakır'a dönüyor. Diyarbakır'da bir daha kazanıyor. Yani pist ayırmayan bir safkan. O yüzden Kravcısını yazdım ikinci sıradan. 1 numara Supernational bu grubun üzerinde bir safkanda. 59,5 kilo koşuyor ama yani bu gruptan fazla iyi rakiplerle koştu bugüne kadar. Mutlaka değerlendirmeli. Ben idman pistinde de çok iyi durumda olduğunu öğrendim bu safkanın. Aman dikkat. 1 numara Supernational. 2 numaralı Canım Ece enteresan safkanlardan bir tanesi. Çim pist yarışlarından hatırlıyoruz. Ankara yarışlarından, Kocaeli yarışlarından, kum pistlerden, Adana'da koştu. Yani hep her koştuğu şeyde de pistte de başarılı koştu. Zaten şöyle baktığımızda yarış hayatına Urfa'da başladığını görüyoruz. 3-1 ve 9'la başlamıştı. O yüzden Canım Ece uzak olmadığı bir pistte koşacak ve 11 numaralı İlk Parti. İlk Parti'de son koşusunu kazandı. Meydana veda etti. 50 kilo gibi bomboş bir kiloyla koşacak. Bunu beğeniyorum. Ona da bir çarpı attım. 6, 3, 1, 2, 11 benim koşudaki ayrımsız sıralamam olacak.
Evet, benim de favorim burada. Hatta alternatif banko olarak önereceğim isim 3 numaralı Kır Avcısı. Yani nedeni şu, ilk kazandığı yarışta, dördüncülüklerin ardından yaptığı ilk kazandığı yarışta maiden mücadeleydi. Daha sonra dişilere mahsus yarışı kazandı. Dokuzunculuğu erkeklerle karışık mücadele ettiği bir yarıştı.
Evet.
Sonrasında tekrardan dişiye döndü ve kazandı. Bugün 15 handikap dişilere, dişilerle bir farklı koşuyor.
Doğru.
Erkek rakiplerine belki gücü yetmiyor olabilir. Ama bugün yine dişilere mahsus bir mücadelede Sami Kaplan'la bir kez daha.
Hep iyi koştu. Hep iyi koştu dişilerde.
Evet. Yani son 3 yarışının ikisi dişilere birinci.
Evet. Erkekler 9.
Karışık mücadelede geri gelmiş. Yani erkek rakiplerine biraz gücü yetmiyor gibi gözükebilir, denenebilir. Ama bugün dişilere ait mücadelede Sami Kaplan'la bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Alternatif banko olarak öneriyorum. Bir rakibi var bana göre. O da 1 numara Supernatural. Menderes biniyor. Çok iyi bir isim. Yani bu gruba gücü yetebilir. Kır Avcısı'nı da geride bırakabilir. Geniş şablonlara ona yazmadan oynayamadım açıkçası. 3 çizgi 1 önerim. 3. ayakta Şanlıurfa Hipodromu'nda.
Yani Naim, şöyle söyleyeyim. Senin ikinci sıradan önerdiğin, benim de önerdiğim safkan 1-1-1 başlamıştı yarış hayatına. Elazığ, Elazığ, Adana.
Evet.
Ardından Adana'da dördüncülük, Ankara'ya geldi. Ankara'da koştu. Tekrardan sonra geri döndü. Yani bu at iyi bir at. Bu at iyi bir at.
Evet, 4. aya geçelim. <clears throat> 4. ayak bir yamak 2 mücadele. Şartlı 3, 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1800 metre mesafede start alacak.
12 isim var burada start alacak 12 isim. Neler söyleyeceksin 4. ayakta?
Valla birkaç tane takip atım bir araya gelmiş Naim. Bu arada zamanımıza da bakalım, biraz tempolu gittik. 11 dakika. İşte yarım saatte tamamlayalım koşu, öyle gözüküyor. Sonlarda buradan tekrardan soruları da alırız Naim. Orayı sen kontrol edersin.
Evet.
6 numara Seda kızımı ben de ön planda vermiştim. Gökhan Ormancı hatta ilk iki ayak banko banko vermişti. Bir bankosu geldi. İkinci ayakta bir tweet atmıştı. Hadi Seda kızım sıra sende diye. Seda kızım gelmedi. 6. oldu. Şimdi bizim takip atımız bu at. Padok TV'nin takip atı bir kere.
Evet.
4 gün evvel koşmuş olsa da ben bugün bir kere daha şans vereceğim 6 numara Seda kızıma. Çünkü böyle oluyor. Biz hep beraber yazıyoruz. Bu atın peşini bırakmıyoruz. Bırakmadığımız zaman kazandırıyoruz. Yener abi de oldu, Umut da oldu, Mustafa da oldu. Oluyor yani. 6 numaralı Seda kızım favori. Takip atımız. 5 numaralı Rehahan. Üzerinde kim var? Ali Şenbahar var. Ali Şenbahar'la bakalım istatistiğine. Sanırım ilk kez biniyor olabilir Ali. Yok, bir kere binmiş, üçüncü olmuş. Onu hafızamda değildi. Arka arkaya tabela dışında kaldığı yarışlar yapmıştı. Ardından Necmi Altın'la Diyarbakır kumunda 1700 metre mesafede Gürsuhan Tınazoğlu Trustable yarışının dördüncüsü oldu. Ben o dördüncülüğünü fena bulmadım. Şanlıurfa'da şöyle bir istatistiği var Naim. 10 kere koştu. Bir tane kazandı. 2 tane ikinci, bir tane üçüncü, bir tane dördüncü. Yani istikrarlı koşuyor Şanlıurfa kumunda. Ben değerlendirilmesi taraftarıyım. Aprantilere mahsus olan bu koşuda ki bir apranti avantajı elinde bulunduruyor. Yani Ali Şenbar gerçekten Doğu illerinde son zamanların en çok kazanan aprantilerinden bir tanesi.
Evet.
Kazanmasa bile her yarışta kendini göstermeyi başarıyor Ali Şenbar. Mutlaka değerlendirilmeli diye düşünüyorum. 2 numaralı Zabunan. Enteresan bir safkan. 62 kilo gibi ağır bir kiloyla koşacak ama ya bu kilolara koşmaya alışık bir isim bence. Çok da kapasiteli, kabiliyetli bir isim. Şimdi Zabunan'ı Naim İstanbul'da başlatmıştı biliyorsun yarış hayatını. Oradan sonra Bursa koştu, Kocaeli koştu, İstanbul koştu, koştu.
Evet, buradaydı.
Yani biz bunun peşinde çok koştuk Zabunan'ın. Sonra yolu İzmir'den buralara kadar geldi ama burada tutundu yani Doğu illerinde tutundu. Zabunan iyi formuyla mutlaka değerlendirme çok iyi etkili bir yarış gelebilir Zabunan'dan. 4 gün arasına falan bakmıyorum. Burada araya bakmıyoruz zaten bu pistlerde. 1 numaralı Gözde Oğlum kilosuna rağmen yazacağım isimlerden bir tanesi son koşunu kazanma başarısı göstermişti. Ve 3 numaralı Blue Ribbon. Blue Ribbon benim takip atlarımdan bir tanesi. Ona da bir çarpı atacağım. 6 Seda Kızım. 5 Reyhan rakiplerinden biraz daha öndeler. Ben de. 2 çok iyi bir yarış bekliyorum Zabunan'dan. 1 Gözde Oğlum ve 3 numaralı Blue Ribbon 5 isimle burayı geçmeye çalışacağım. Apranti koşusu. En iyi apranti, en iyi at bileşimi olursa kazanmaya yakın gözüküyor.
En iyi apranti, en iyi at bileşimi olursa kazanmaya yakın gözüken isim bana göre 2 numaralı Zabunhan olacak. Bank olarak önereceğim. 62 kilo Abdullah Çankaya ile start alacak. 4 gün arayla koşsa da bu apranti kardeşimizle birlikte 3 kere start almış. Bir birinci, bir ikinci, bir dördüncü olmuş ama evet, Elazığ pistinde tabii bunlar.
Çok iyi anlaşıyorlar.
Şanlıurfa'da Net olarak bir başarısı yok. Öyle gözükse de bugün Zabunan rakiplerinin üstünlük sağlayacağını düşünüyorum ben.
Yani şöyle diyebiliriz ama 4 kere ya bir kere koşmuş dördüncü olmuş. Çok da hani Şanlıurfa'da bilememiş.
Yani evet. Evet. Yani bu rakiplerin üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü Victory Golop, Tapit Girl, Strak babası Tapit yani muntazam bir orijine sahip ve Zabuna'nın taylığı da İstanbul'da olduğundan dolayı bugün rakiplerine üstünlük sağlayıp bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Yamak yarışını 2 numaralı Zabuna'nı bank olarak öneriyorum. 4. ayakta Şanlıurfa'da. Zor koşuda banko verdim.
Evet, inşallah yaban koşusu.
Ama inanıyorum.
Angry Bull iç pist idmanına bir bakın abiler demiş. İç pist idmanı görmüyorum. Angry Bull'da hangi iç pist idmanından bahsediyorsunuz? İç pistte bir idman yok. Normal pistte 39.2 25.6 bir idmanı var. Angry Bull.
Bu iç pistte dediğiniz yani 3 ay önceden bahsediyor olabilir.
İstanbul iç pistini soruyorsunuz.
İstanbul iç pisti soruyorlar.
İstanbul iç pisti ise o da 3 ay evvel. Ama Şanlıurfa'da son yaptığı galobu iç pistte olmaması lazım. Ben o iç pistte değil gibi biliyorum.
Evet, yok ağır ağır yazılmış. İç pistte değil.
Ama idman pistine bir saniye sen orada şey yaparken bir de idman pisti yayınlandı mı Şanlıurfa'nın? Hayır.
Ben idman pistinde şeyi görmedim.
Evet. Yayınlandı. Bir saniyenizi rica edeceğim. Ben şu idman pisti programını açayım. Son yarışı, son galobu iç pistte mi acaba? Kaçıncı koşuydu bu koşu?
İç pistte değil diye gördüm abi ya.
Evet. Şu anda görüyorum. İç pist değil, normal pistte yapıyor şu anda Angry Bull.
Evet.
Neden iç pist dediniz?
Bence İstanbul iç pisti dedi herhalde.
Normal pist. Evet.
Devam edelim 5. ayakla. Handikap 16 mücadele 1200 metre.
TJK yeni abi. İç pist değil. Normal pistte yapmış Angry Bull şeyini, galobunu. Evet Naim. Sendeyiz.
1200 metre mesafede 16 handikap 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları. 10 isim start alacak. 5. ayakta neler söyleyeceksin abi?
Evet. 5. ayakta Naim. Bir bankom var. Güveniyorum kendisine. Kazanmasını da bekliyorum. Şimdi mesafe 1200. 1200'de iyi koşan isimler var. Seri isimler var. Raden'in 1200'de başarıları var. Bir numara Demirbaş'ın başarıları var. Mirtay önde gidecek, Ferit Yardımcı biniyor. Yalnız benim bankom 3 numara Lucky Rock olacak. Ben Lucky Rock'ı yarışsever dostlarımıza banko olarak önereceğim. Şimdi çoğunlukla baktığımız zaman Naim, son şöyle 11 koşunun 3, 6, 8 tanesinde Ferit Yardımcı deklaresi görüyoruz Lucky Rock'ta.
Evet.
Ali Şambar biniyor. Bugün Ferit, acaba Ferit'in aprantisi mi Ali Şambar? Olabilir mi? Çünkü Ferit'in birçok indiği safkana Ali Şambar binmiş.
Olabilir. Olabilir abi.
Ben öyle olduğunu hissettim bugünkü özellikle deklarlardan. Son koşusunda 62 kiloyla Serhoş Boy Tomb Raider'ı geride bıraktı. Bugün 4,5 kilo aşağı koşuyor Ali Şenbar'la. Lucky Lucky biz tanıyoruz, bildiğimiz bir safkan yani. İstanbul'da yarış hayatına başlayıp oradan sonra birçok başarılı performanslar İzmir'de, Kocaeli'de Mehmet Kaya, yani Elif Kaya ekibisinin safkanı. Ben bir birincilik daha bekliyorum. Safkanın form durumunu çok beğeniyorum ve kazanmasını bekliyorum. Günün bankosu olarak Lucky Rock'ı öneriyorum.
Evet, 3 numaralı Lucky Rock bank olarak geldi Hakan Çakmak'tan. Bende de ilk sırada 3 numaralı Lucky Rock. Yani iyi bir şablon oluşturduğuma şu an emin oldum senin tahmininden sonra.
Evet.
Senin banko yazdığın atı. Çünkü plase çıkacağını düşünüyorum ben de. İlk sıradan önerdim Lucky Rock'ı ben de Ali Şenbar idaresinde. Daha sonrasında 10 numara Hawaii Storm 54 kilo. Son yarışları iyi, etkili. Yani bir yenisini daha ekleyebilir. Çok iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim. 2 numaralı Radin. O da Yusuf Cengiz'le start alacak. O da formda bir isim. 41 günlük arası olsa da Radin yine idman pistinde iyi durumda olan isimlerden biri. 1 numaralı Demirbaş 62 kilo İsa Katar. Yani 27 günlük arası var. Son yarışları etkisiz ama bir önceki yarışı kazanma başarısı göstermişti. Bugün kilosuna bakılmaksızın kuponlarda olmalı ve 4 numaralı Lombardi Mehmet Ali Aktürk idaresinde, o da artık kazanmaya çok yaklaştı diyebiliriz.
Evet.
İçeride onu atacağım ben şablonumda. 3, 10, 2, 1 ve 4, 5 isim. Buraya geçeceğim. Sonra atacağım kendim inşallah.
Vallahi Naim, Lucky Rock'ın arkasında hangilerini rakip olarak öner desen bu isimleri öneririm herhalde. Çok da güzel geçmişsin burayı. İnşallah bu şekilde ben kazanmazsam, yani benim bankom kazanmazsa senin atlarından bir tanesi kazansın.
İşte yamak yarışını sen 5 at yazdın.
Evet, öyle olmuş.
Burayı ben 5 at yazdım. Bakalım nasıl olacak. Yine seninle şey yapamadık, ha, uyuşamadık. Hiçbir zaman.
Uyuşamadık. Yine uyuşamadık. Yine olmadı.
Ben anlamıyorum ki. Neyse artık bakacağız. Belki bir gün denk gelir.
Urfa'da bile hadi İstanbul'da uyuşamıyor, Urfa'da bile uyuşamadık.
Belki. Aynen. Aynen. Son ayak Şanlıurfa'da bitiriyoruz altılı ganyanlı.
Evet.
3 yaşlı İngiliz taylarının şartlı 4 mücadelesi 1400 metre mesafede 2 numaralı Annis Mirabus senin atın. 15 numaralı Kaza 15'le ekiri olarak start alacaklar. 13 numara Justice Knight, 14 numaralı Stah'la benim atım.
O da senin atın. O da senin atın.
Onda <laughs> ikisi ekiri olarak start alacaklar. Neler söyleyeceksin, kapanışı nasıl yapalım?
Evet, ne senin atın dediğin atı, ne kendi atını, yani senin atını yazmadım bu arada.
Ben yazdım. Niye ama?
Yazdın mı?
Böyle duygusallıktan değil. Son yarışını çok beğendim ben atın.
Beğendin mi?
Tabii.
Kıpırdandı ama son yarışında kıpırdandı. Ben bir yarış daha görsün, bir yarış daha görsün dedim.
Tabii, tabii.
Valla bir alternatifte kim var? Güveniyorum. Şöyle söyleyeyim sana Naim. Herhalde böyle 100-150'lere kadar önde gelecek gibi düşünüyorum. Yine Doğu illerindeki fanatik aprantim <laughs> Ali Şanbağ'la start alacak olan 8 numaralı Celal'ım. Celal'ım Naim Diyarbakır'daki Diyarbakır'da start aldığı son koşusunda. Yani Doğu illerindeki ilk koşusu olmuş oluyor bu arada. Uzun aradan sonra koşmuştu. Yaklaşık 6 aydan sonra startla birlikte ok gibi ön tarafa çıkıyor. 60 kiloyla çok güzel bir tempo yapıyor.
Evet.
Ve sonlara kadar da önde geliyor.
Yine Ali var üzerinde abi, dikkat ediyor musun?
Ferit'ten dönme yine Ali var.
Evet.
Yani o gün 60 kilo Ferit yardımcı koşuyor. Bugün yine Ali Sen var. 7 kilo aşağı koşuyor. Altın kafese geçildi o gün.
Evet. Altın Kafes'te İstanbul'da.
Altın kafes de çok enteresan bir şekilde yani böyle hani yüklenip geldi yani sonlarda. Normalde yani biz
Evet, ön tarafa yakın giderdi.
Cüneyt şey yapmıştı yani. Banko önermişti. Çıkacak, gidecek, bitecek bir yarış önce öyle yapmadı falan. Geriden geldi kazandı. Ben mesafe uzamış olmasına rağmen bugün 53 kilo gibi çok uygun bir kiloyla koşacak ve şöyle söyleyeyim, Diyarbakır kumuyla Urfa kumu arasında fark var. Urfa kumu biraz daha Adana tarafına daha yakın bir kum olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden daha iyi bir performans yapacağını düşünüyorum 8 numara Celal'ımın. Ekonomik kuponları tek olarak öneriyorum ama fanatiği olduğum, hastası olduğum ve çok güvendiğim bir isim daha var. Rakip olarak yazacağım. Ondan vazgeçemedim. 11 numaralı Bell Ring. Bell Ring.
Evet.
Yani 1200'deki yarışında 42 lira ganyanla ikiliyi önermiştim. Naim, çok iyi bir yarış bekliyorum demiştim.
Evet, aynen abi.
Hatırlıyorsun. Yani Bell Ring'den yine vazgeçmiyorum. Bell Ring'i peşini bırakmıyorum. Yine 51 kilo Sadık Altay. Ben ikinci sıradan da eğer at yazacaksak yanına öncelikli olarak 11 yazalım da sonra ne yazarsak yazalım. Tuttuğumuz atları yazalım. Ben şablonumu böyle oluşturdum. 5. ayak 3 numaralı Lucky Rocktek, son ayak 8 numaralı Celal'ım çok önde. Çizgiyi çektim. 11 numaralı Bell Ring.
Evet, 8 Alternatif Banko Celal'ım. Daha sonrasında 11 numaralı Belring takibatı Hakan Çakman Sadık Altay idaresinde kazanabilir dedi. 6, 8 çizgi 11 dedi. 6'ya gitti aklım. 6 numara niye? Çünkü bende birinci at.
Öyle mi? Oh güzel.
<laughs> 6 numaralı Faroh Boy benim ilk sırada önereceğim isim.
Para boy.
Mehmet Emin Doğan'la kapanışı yapabilmeye en yakın isim olduğunu düşünüyorum.
Naim 5'te 5, 5'te 5 gelirsek beni burada avlayabilirsin.
Yine 4 gün arayla koşsa da.
Bak tehlikeli at yazmışsın.
Vallahi abi bilmiyorum ya. İnşallah. Ben vallahi biliyorsunuz ki Doğu illerine hani yorum yapmıyorum. Yani şablon da vermiyorum ama böyle içimden geldi yani ve çalışıp da yani öyle rastgele yazıp da değil, çalışıp da bir şablon çıkardım ve güveniyorum da ben bu şablonu yatıracağım yarın Hakan abi.
İyi, iyi yapmışsın. İnşallah.
İnşallah tutar bakalım. İlk sıradan Faroh Boy dedim. Daha sonrasında Hakan abinin takip atı Belring 11 numara bomboş kilosuyla ikinci sıradan öneriyorum. 8 numaralı Celal'ım Alternatif Banka önerdiği bir isim de 53 kilo. Dediği gibi katılıyorum. Biraz daha uzasa da mesafe yine bu kiloyla beyaz bayrak ayna yapmaya yakın diye düşünüyorum Celal'ım. 14 numaralı Ştah Doğu'ya gittiği ilk yarışında 15 hatta 6.lık elde etti. Şart 2 mücadele Diyarbakır'da. Yani Şanlıurfa'nın pistine ayak uydurursa ki bence uyduracaktır.
Sen kim o? İlk başta ondan bahset.
Hırdat
Beşiktaş kim? Ondan bahset.
İşte bizim yetiştiricisi olduğumuz bir tayımız. Tolga Çelik.
Ne demek? Ne demek?
Çelik demek Almanca. Ben koydum ismini.
Evet.
Stark'ı da ben koydum. O da güçlü demek Almanca.
Yani bir Cinderella vakası daha olabilir beyler. Onu hatırlatırım. Cinderella'yı Naim'le evet.
Aynen öyle. Dikkat edin. Vallahi dikkat edin. Yani oraya gittiğimde o altıncılığını çok beğendim ben. Yani bu yarış neden olmasın? Çok da cazip çıkar. Çok da ganyanı yüksek çıkar. Bir Cinderella vakası daha yaşayabiliriz Ştah'ta.
Çok yüksek çıkmaz Ganyan, onu söyleyeyim. Son yarışını herkes gördü.
Çıkmaz mı?
Yok, çıkmaz. Çıkmaz.
İyi. Ya da öyle olsun.
Yani 10 lirayı bulmayacağını düşünüyorum Ganyan'ın. Ben öyle düşünüyorum.
Bakalım.
Bakacağız.
Zaten banko yazdığım ismin de aprantisi Çankaya. Abdullah Çankaya ile start alacak.
Evet.
52 kilo. Bir çarpı atın derim. 10 numaralı Çınar'ım takı değişikliği var. Ferit biniyor. Celal'ımdan inmiş. Çınar'ıma binmiş. Gözlüğünü de çıkarmış Safkan. Bakalım iyi koşmasını bekliyorum Ferit'le ve 1 numaralı Serhoş Baba. 61 kilo olsa da son ikinciliği etkili.
İyi at.
Burak Bektaş idaresinde kazanabilir diye düşünüyorum. 6, 11, 8, 14, 10 ve 1 kapanışı bu şekilde yapacağım Şanlıurfa'da. Umarım şablonda en iyiye kadar gideriz ve sonunda kazanan oluruz diye umuyorum.
Yani o kadar at yazmışsın ya. Mesela ben dostlar eğer ki böyle az atlarla gelirseniz sonraya biraz çok at yazacaksınız. Naim'in atlarını da yazdınız, bekliyorsunuz ya. Bir at bak burada Haluk Polat da yazdı. Haluk abi de yazdı. I Got The Power bir at. Hani ben mesela o kadar at yazsam bir I Got The Power'a bir çarpı atarım diye düşünüyorum. Yani o kadar at yazarsanız Naim'in şablonuna bir de I Got The Power ekleyelim. Bu arada Gökhan Ormancı'nın evet, tabii Gökhan Ormancı'nın altılısı devam ediyordu.
Ben ekleyeyim o zaman direkt kendi şablonuma abi. Kendi şablonumu ekliyorum. Power.
Benimki yattı. O burada bir banko vermişti. 3 numara. Onu da seviyorum bir yandan Naim. Sen böyle şey yaparken 3 numarayı da
Ben şablonuma 4 numara ekledim I Got The Power'ı dostlar, haberiniz olsun. Şimdi Hakan abi de söylemişken böyle konuştuğumuz yan taraftan da dostlarımızdan, sizlerden gelen isimler bazen kazanabiliyor.
evet.
O yüzden ekleyelim. Sondan kaybetmeyelim eğer 5'te 5 gelirsek.
Kaybetti.
Kaybetti.
Yani iyi koştu ama şu an kaybediyor. Bariyerde kaldı.
Hayırlısı.
Dördüncü oldu muhtemelen. Handas da kazanıyor yarışı. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Evet.
Biz muhabbet ederiz ama yan tarafta şey başlıyor.
Evet, şimdi biz Bursa'ya geçeceğiz. Ben Bursa'ya geçeceğim.
Bursa'ya geçiyoruz tabii.
Metin Abacı konuğum olacak. Bursa programını değerlendireceğim. Metin abi yorumları yapacak. Ben kendi şablonumu okuyacağım. Daha sonrasında da Hakan Çakmak şablonunu okuyacağım.
Benim şablonumu unutma.
Unutur muyum seni hiç?
Evet.
İkimizin şablonunu sadece okuyacağım ama Metin abi gerekli değerlendirmeleri, yorumları yapacak.
Metin abi uzun uzun konuşsun. Metin abi uzun uzun konuşsun. Ben biraz biliyorsunuz ki birkaç gündür sesim kötüydü. Bugün fark ettiyseniz fazla öksürmedim. İyice iyileştim. Bugün sesimi yormak istemiyorum. O yüzden Bursa yayına katılmayacağım. Yarın akşam çok iyi bir yayın var. Mehmet Diker.
Yarın Adana'da Devirli Altılı Ganyan var.
Devirli. Devirli tabii.
Mehmet abi dayı konuk olacak. Kaçırmayın derim o yayını. Ne yapın edin o yayına gelin.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere dostlar.
5 milyon TL.
Yani aynen ben de 5 bekliyorum. En az 5 bekliyorum.
Minimum. Minimum. Yani çünkü 2-200 devretti.
Aynen en az 5 olur.
Bir 2-200 üstüne koysan 4-400 yapar. Ya 5 milyon TL minimum bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Bol şans.